Merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün tramisu yapacağız. Kahvemizi ekliyoruz. Ve tuzumuzu, şekerimizi, pardon. Sumuzu ekliyoruz. Sıcak su. Kedi dilini kahveye bandırıp tavamıza koyuyoruz. Tepsimize. <clears throat> Kahvemizin gerisini de döküyoruz. Yumurtamızı kırıyoruz. 5 yemek kaşığı şeker ekliyoruz. 4 kaşık un ekliyoruz. 3 yemek kaşığı nişasta ekliyoruz. 1 litre süt ekliyoruz. Çok güzel karıştırdık. Şimdi ocağa alıyoruz. Karıştıra karıştıra çırpıyoruz. Pardon, karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Kaynaya kadar karıştıracağız.
Kaynadı. Bir dakika sonra kapatıyoruz. Bir tane vanilya şekeri koyuyoruz. Bir paket slagroom koyuyoruz. Bir paket mascarpone ekliyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Ezesin için. Ben bunu çok seviyorum. Bazen yapabiliriz. Anneme hep soruyorum. Hep evet diyor. Mixer zamanı. Mixer ben yapıyorum. Annem izin verdi. 8 dakika böyle yapacağız. Malzemelerimizi buluşturmak zamanı. Ağzımın suyu çıkacaktı. Üzerini kapatıyoruz. Buzdolaba koyuyoruz. Yarına bekleyeceğiz. Yarın okuldan gelince ben sizin için tadım yapacağım. Annem bunu ayırdı bana. Şimdi onu ben kakao serpiştiriyoruz. Ben tadım yapamadan annemin arkadaşlar geldi. Tepsiyi yarıma böldüler. Ben yine de sizin için tadım yapacağım.
Servis zamanı.
Annem benim için koyuyor.
Çiçekleri tabağımıza koyuyoruz. Şimdi ben sizin tadını yapacağım. Kahve yerini ben yemiyorum. Çocuklar onu yemez. Çok güzel olmuş. Siz de yapmayı unutmayın. Misafir için yapabilirsiniz. Çok da yumuşak, köpüklü. Siz de yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Afiyet şifa olsun.